Değerli öğrencilerim, herkese iyi günler. Bugün sizlere beş bir oyun sistemini anlatacağım. beş bir oyun sistemini anlatmadan önce e, sahaya dizilimimiz nasıl olmaktadır? Öncelikle onu hatırlatmak istiyorum. Sahaya dizilimimiz şu şekilde olmaktadır. Pasör bir numaralı bölgedeyken çapraz olan pasör çaprazı dört numaralı bölgede e, sahada yerleşmektedir. Ön oyuncu olan köşe oyuncumuz iki numaralı bölgedeyken çaprazı arka hatta beş numaralı bölgede olmak zorundadır. Orta oyuncu üç numaralı bölgede ön oyuncu e, yer alırken çaprazı ise altı numaralı bölgede e, yer almak zorundadır. E, bir de liberomuz var. Libero oyuncusu ise savunma oyuncusudur. Genellikle orta oyuncuyla e, yer değişimi yapar, saha değişimi yapar. Orta oyuncu servise geldiği zaman e, servis hakkı bitene kadar libero kenardadır. Ta ki orta oyuncu servisi kaçırdıktan sonra libero ile orta oyuncu üç metre çizgisinin arkasından e, saha, saha değişimi, oyuncu değişimi yaparak e, orta oyuncuyla libero'nun yer değişimi e, böylelikle olmuş olur.